Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. Dizilerde uzman test ikiyi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. sekiz ile m küp sayıları arasına m kare eksi iki m artı üç tane terim yerleştirilerek ilk terimi eksi sekiz olan bir aritmetik dizi oluşturuluyor. Bu dizinin ortak farkı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunu daha basit hale getirebilmek için arkadaşlar m'ye bir sayı değeri alırsak, mesela m'yi iki alalım arkadaşlar. Şıklarda da m'ye iki vererek sonucu bulalım. Şimdi ben soruyu düzenleyeceğim. Şimdi soru şu oldu. Eksi sekiz ile m'yi iki alırsak ikinin küpünden burası sekiz olur. Eksi sekiz ile sekiz sayıları arasına ikinin karesi eksi iki çarpı iki artı üç. Düzenlersek bununla bu birbirini götürür. üç tane terim yerleştirilirse, yani bu birinci terimin değerinin eksi sekiz olduğunu söyler. Bu da aslında üç tane terim yerleştirdiğimiz için üç terim daha yerleştirdik. Bu sekizin ise beşinci terim olduğunu söyleyecektir. Pardon, şurayı yanlış yaptık. A sekiz demeyeceğiz. Tabii ki sekiz diyeceğiz şuraya. beşinci terim sekize eşit. Şimdi ortak farkı bulurken ben beşinci terimden birinci terimi çıkarttığım zaman aritmetik dizilerde dört tane ortak farkı eşittir. Bunu da beşten biri çıkartarak buluyorduk. Buradan sekiz eksi eksi sekiz eşittir dört D. Burası on altı olur. Eksiler birbirini artı yapacak. Eşittir dört D. D de buradan dört çıkacak. Şimdi şıklarda biz M'ye iki vererek dördü bulacağız. Bunu da veren tek bir seçenek var arkadaşlar. Edirne seçeneği olur. Doğru cevabımız. İkinci sorumuz. A N aritmetik dizisinin ilk n terim toplamı S n'e eşit. S kırkın değeri yüz olduğuna göre A dört artı A otuz yedinin değeri kaça eşittir? Şimdi aritmetik dizilerde ilk n terim toplamının formülünü şuraya bir kez daha yazalım. N bölü iki çarpı A bir artı A n'e eşit. Bize S kırkı verdiğinden dolayı S kırkın değeri kırk bölü iki çarpı A bir artı A kırk. Ve bunun değeri de yüze eşit.
Şimdi kırk ile iki sadeleşti. Burası yirmi çarpı A bir artı A kırk'a eşit. Bu da eşittir yüz. Her iki tarafı yirmi ile sadeleştirdiğimiz zaman A bir artı A kırk'ın değeri beşe eşit. Bir de A bir ile A kırk'ın toplamı bizden istenilen ifade olan A dört artı A otuz yediye eşittir. Burada şuna dikkat ediyoruz. kırk ile birin toplamı kırk bir, otuz yedi ile dördün toplamı da kırk bir olduğundan bunlar birbirine eşit. O yüzden aradığımız doğru yanıt A dört artı A otuz yedinin değeri beşe eşit. Doğru yanıtımız Ceyhan. Pozitif terimli bir geometrik dizide A yedi eksi A üç seksene eşit, A altı eksi A dört ise yirmi dört. beşinci terimin değeri kaça eşittir? Şimdi ben geometrik dizi olduğundan dolayı bütün ifadeleri en küçük terim olan A üçe göre düzenlersem A yedi dediğim ifade A üç çarpı R üzeri dörde eşittir. Eksi A üç eşittir seksen. Eşittir seksen. A altıyı da A üçe göre düzenlersek A üç çarpı R üzeri üçe eşit. Eksi burası da A üç çarpı R eşittir yirmi dört. Şimdi biz burada hepsini A üç parantezine alırsak birinci ifade A üç parantezinde R üzeri dört eksi bir eşittir seksen. Alt taraf ise A üç çarpı R parantezine alırsak burası da R kare eksi bir eşittir yirmi dört. Taraf tarafa oranlarsak A üçler birbirini götürdü. R üzeri dört eksi biri de iki kare farkından R kare eksi bir, R kare artı bir bölü alt tarafta R çarpı R kare eksi bir kalmıştı. seksen ile yirmi dördü de dört ile sadeleştirirsek burası yirmi bölü dört ile sadeleşirse altı olur. Şimdi burada R kare eksi birler birbirini götürdü. yirmi bölü altıyı da bir kez daha sadeleştirelim. Burası on bölü üçe eşit. Geriye kalan ifade R kare artı bir bölü R eşittir on bölü üç. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç R kare artı üç eşit olacak on R'ye. on R'yi bu tarafa atarsak üç R kare eksi on R artı üç eşittir sıfır. Bunu çarpanlarına ayırdığımız zaman üç R'ye R, burasını da eksi bire eksi üç diye ayırdık. Her bir çarpanı sıfıra eşitlersek R dediğimiz değer bir bölü üç, R dediğimiz değer üç olur. Pozitif terimli geometrik dizide beşinci terimi arıyoruz. Şimdi biz beşinci terimi Bulabilmek için ortak çarpanı bulduk. Herhangi bir ifadede yerine yazıp düzenlersek, mesela şu birinci ifadede biz A üç çarpı R üzeri dört eksi biri seksen olarak bulmuştuk. R'yi üç kabul edersek, R'yi üç alırsak A üç dediğimiz ifade üçün dördüncü kuvveti eksi bir eşittir seksen. Bunlar sadeleşirse A üç değeri bir olarak çıkacaktır. A beş değeri ise A üçe göre düzenlersek A üç çarpı R'nin karesi. Buradan A üç değeri birdi. R'nin karesi de üçün karesinden dokuz. O zaman doğru yanıtımız dokuz çıkacaktır. Ceyhan seçeneği. A N bir geometrik dizi sekizinci terimden on dördüncü terime kadar sayıların çarpımı dokuz çarpı küp kök üç. A on birin değeri kaçtır? Şimdi buradaki bütün terimleri yazalım. sekizden on dörde kadar A sekiz, A dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört eşittir. dokuzu da üçün karesi çarpı şu küp kök üçü de üç üzeri bir bölü üç olarak yazabiliriz. Şimdi şu A sekiz ile A on dördün çarpımı A on birin karesine eşittir. Bunu da bulurken şöyle yapıyoruz. sekiz ile on dördü topladık. yirmi iki ikiye böldük. on bir ortadaki terimin karesine eşit. Aynı şekilde A dokuz ile A on üçün toplam çarpımı da yine A on birin karesine eşit. A on ile A on ikinin yine çarpımları ortadaki terimin karesine eşit olacak. Çarpı bir de kendisi var A on bir. Eşit olacak üç üzeri kuvvetleri toplarsak burası da yedi bölü üç olur. A on birlerin çarpımı aslında A on birin yedinci kuvvetine eşit. Bu da eşittir üç üzeri yedi bölü üç. Her iki tarafın bir bölü yedinci kuvvetini alırsak buradan on birinci terimin değeri üç üzeri bir bölü üç gelir. Bu da aslında küp kök üçe eşittir. Doğru yanıtımız Adana. Son sorumuz arkadaşlar. Bir A N geometrik dizisinde bir bölü iki çarpı A N eksi iki eşittir A N eksi üç ve ilk üç terim toplamı yirmi bir olduğuna göre bu dizinin beşinci terimi kaça eşittir? beşinci terim yani A beş soru işareti ve dizinin ilk üç terim toplamı A bir, A iki, A üçün toplamı yirmi bir. yirmi bire eşit.
Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. İsterseniz her iki tarafı a n eksi üçe bölelim. Ondan sonra söyleyelim. bir bölü iki çarpı burası a n eksi ikiyi a n eksi üçe böleceğim. Karşı tarafta kendisine bölündüğü için bir çıkar. Şimdi geometrik dizilerde bunun değeri aslında ardışık terimler olduğundan dolayı üstteki terimde daha büyük terim bu ortak çarpana eşit olacaktır. bir bölü iki çarpı r eşittir bir diyebiliriz. Buradan da her iki tarafı iki ile genişletirsek r dediğimiz değer ikiye eşit. Şimdi o zaman bu A ikinci terim aslında ondan önce gelen terimin iki ile çarpılmasıyla bulunmuştur. Bu iki tane A bire eşittir. A üç dediğimiz üçüncü terim ise A birin iki kez çarpılmasıyla bulunmuştur. iki. O zaman burası da dört tane A bire eşit. Bunun değeri de yirmi bir olacak. Topladığımız zaman yedi tane A bir değeri eşittir yirmi bir. yediye böldüğümüz zaman A birin değeri üç. Birinci terimi biliyoruz ve ortak çarpanı buluyoruz. A beş artık bulabiliriz. A beş dediğimiz ifade geometrik diziydi bu. A bir çarpı R üzeri dörde eşittir. A birin değeri üç. R'nin değeri de iki idi. ikinin dördüncü kuvvetini alacağız. on altı. on altıyı da üç ile çarparsak doğru yanıtımız kırk sekiz olarak bulunur. Doğru cevap Ceyhan seçeneği. Evet arkadaşlar, güzel bir soruyla kapanış yaptık. Ve sonrasında yine çözümlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Bol bol ders izleyin, bol bol soru çözün. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.